Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün ne yapıyoruz Mesut abi?
Paspaslarımızı takacağız.
Bugün yeni aldığımız paspasları takacağız. T D dört, T dört elli beş ve T D doksan için. Böyle yeni deri kauçuk paspaslar aldık. Bunları şimdi traktörlerimize takacağız. Önce traktörlerin içini temizlememiz lazım.
Kapıyı açalım.
Diğer tarafı. Önce traktörlerin içini temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra paspaslarımızı takacağız. Ya bu taraftan havayı ver, buradan git.
Aynen. Soğusun hava. Dur dur oradan değil bak. Şuradan yap bak, şuradan yap ki. Ha, tepeden aşağı yap ki pislik daha gelme.
Tepeden aşağı.
Gel abi. Dur o zaman.
Bir dakika. Burayı aç.
Heh. Açtım abi.
Havaya versene, havayı ver.
Çok konuşma, dur, dur. Dışarıya doğru, dışarıya doğru. Aynen öyle. Gel bakalım. Kurutmadan, kurutmadan. O kadar dikkeleme. Bas bas bas.
Arkadaşlar traktörlerin içini temizleyip hemen paspaslarımızı takacağız.
İstersen o taraftan bu tarafa yap. Cam kenarları var ya.
Ha?
Cam kenarlarına toz oraya da gidiyor. Ver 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 ver. Ver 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 ver.
Buraya yapışıyor ha toz.
Şimdi gene kafasını alacağım bunu biraz.
Önce kabasını alacağım.
Sonra sonra tozunu alacağım. Yanlış yaptım ama olsun. Evet, yanlış.
Aslında bu da paspas ha.
Zaten paspas.
Fabrikadan çıkış paspas budur yani, onlar hep paspas da daha güzel duruyor.
Abi. Ayağını kaldır abi. Bak taşa bak, girmiş şuraya.
Bak şuraya taş varmış.
O kadar önemli.
Arkadaşlar aldığımız paspaslar bunlar. Hangisi T dördün? Mesut abi. T dördünki bu mu? Paspaslar işte böyle. Altı alifle, üzeri deri kauçuk.
Tamam sana.
Hangisi Mesut abi, bu mu? Bu mu T dördünki acaba?
Aynen öyle. Bakayım.
Bu bu.
Aynen öyle. Şey yok değil mi onda?
Hemen saralım. Bismillah.
Tamam. Aracı o gün süpürdük. Gün geldi.
Yine mi süpüreceğiz?
O içeri girdik. Dur ben sana yardımcı olayım abi.
O tarafa geç Mesut abi.
Geçtim abi. Dur. Dur bir saniye. Bir saniye. Şöyle almamız lazım. Dur. Bunlar ilk başta sert olur. Tamam mı? Sonra mis gibi.
Kullandık.
Ah bak. Abi bunu elle çizsen çizemezsin bak. Adamlar nasıl?
Aynen öyle. Orijinal kalıplı da.
Orijinal kalıplı.
Ah, on numara oldu.
Heh.
Açılışta bizi yapar.
Çok güzel. Aynen öyle. Açılışlar senin işin zaten.
Aynen öyle. Ama güzel oldu. Traktörün üstü hoş oldu değil mi Mesut abi?
Tam oturdu aynen öyle. Diğeri de olacak. T D'ye de olacak.
Şimdi T D doksana mı takalım?
Aynen.
Bunu çıkartayım mı, buradan kalsın mı?
Neyi?
Bu traktör.
Yok. O sunroof'u kapat, kapıları kapat.
T dörtte sunroof mu? Bu sunroof nasıl açılır?
Bunu kırmayalım. Heh, aynen öyle.
Ha.
Mamaya özen gösterelim. Bir de motoru da alır mısın bana?
Montunu alalım.
Gidelim.
T D doksana mı?
Heh. Tamam.
Montunu buraya. Arkadaşlar şimdi T D doksana paspaslar takacağız. Sen altında bir paspas gibi bir şey var Mesut. Bunlar ortak mı?
Öbürü. Şey yap. İçine bin, rolante on gazla bir çalıştır. Havada olsun. Yani debriyaja basmadan direksiyona bas. On gaz ver, on gaz, on. Şeyi çıkar, havayı ver oradan. Kaldır, dur, dur, dur. Ayağını kaldır abi.
Çek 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 çek.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı. O dıştan, dıştan, arka, yo, yo camı değil, camı değil. Dün toz geldi ya, şöyle arkadan bir vur arkadan.
Tamam. T D doksan üç havayı da temizleyelim.
Traktörümüz hemen hemen temizlendi. Arkada geçen denediğimiz matris. Mesut abi. Şöyle Mesut abi gelmeden biz takalım paspasımızı. Ters yaptık. Biraz sert malzeme ama kaliteli arkadaşlar, yani belli ediyor malzeme kendini. Malzeme kendini belli ediyor. Biraz sert, tam oturmadı. Şimdi tam otur. Nasıl oldu Mesut abi?
Heh, tamam. Süper oldu baksana.
Bunların fiyatları ne Mesut abi, arkadaşlar bilgilendirelim.
iki yüz spali.
iki yüz mü bir teki mi?
Ha?
Teki mi?
İkisi.
İkisi iki yüz.
Ya bunu adam ya diğerlerine ha?
İnternetten mi aldın, özel mi? Özel mi, internetten mi aldın?
Ya özel gittim kendim aldım bunu. İnternette sipariş verdim, biraz gecikti, sıra vardı. İşte o internette de sadece gri şeyi vardı.
Gri.
Gri rengi, gri rengi de çok sağlıklı oldu. En güzeli böyle.
Siyah daha güzel.
Aynen. Sen içine hava tuttun mu? Şey, sağ sol.
Tuttum.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki traktörümüze de paspasları taktık. Bu da böyle bir video oldu. Lütfen daha fazla video için eğer videoyu beğendiyseniz beğenmedim butonuna, beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.